Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı oyuncularından yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. Dizinin çekimleri tam gaz devam ediyor ve setten birbirinden güzel kamera arkası görüntüler geliyor arkadaşlar. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız kanalımı takipte kalmayı tavsiye ederim. Çünkü diziyle ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Yeni bölümümüze çok az kaldı arkadaşlar. Herkes saatleri sayıyor artık. Yarın sizler için birçok yeni görüntü paylaşacağım. Bunun için takipte kalmayı unutmayın. Çünkü artık yeni bölüme çok az kaldı ve bizleri muhteşem bir bölüm bekliyor arkadaşlar. Bakalım otuz birinci bölümde Serkan her şeyi hatırlayacak mı? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.